Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir tarifle geldim sizlere. Ben yıllar önce Fas'a gittiğimde orada çok güzel bir tatlı yemiştim. Krep gibi bir şeydi ama çok değişikti. Ben de o tadı o günden beri unutamadım. Aradan bayağı bir yıl geçti. Şimdi internette araştırdığımda o tatlıyı buldum ve yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Aynı tarifi yakaladım. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir de bu tatlının en güzel tarafı, hani şeker yok, yağ yok, öyle bir tarifle hazırlıyoruz ve balla servis ediliyor. Daha sonrası balın içine ister tereyağı katabilirsiniz, ister başka her türlü malzeme ile bu tatlıyı şekillendirebilirsiniz. Bu belki de Faslı, Faslıların bir nevi krebidir. Bakalım beğenecek misiniz? Hep beraber yapmaya başlıyoruz. Bu tatlımızın adı Baghrir. Baghrir tatlısı. Malzemelerini saymakla işe başlayalım. Şimdi irmikle yapılıyor. iki su bardağı irmik var. bir su bardağı un var. Sonra sırayla sayıyorum. Kuru maya var. bir yemek kaşığı. Şeker var. Sadece bir yemek kaşığı şeker var. O da mayayı aktif hale getirmek için. Onun dışında e, krepte şeker kullanmıyoruz. Yarım tatlı kaşığı kadar ya da çay kaşığının ucuyla tuz. E, kabartma tozu bir paket ve bir yemek kaşığı sirke. Ben elma sirkesi kullandım. Sizin tercihinize kalmış. E, dört ılık, dört su bardağı da ılık suyumuz var. Şimdi tarifine başlıyorum. Evet, ilk önce irmiği katalım. iki bardak irmiğimiz vardı. bir bardak unumuz vardı. Kuruları katarak başlıyorum. Tuz, yarım çay kaşığı, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı instant maya. Karıştırıyorum. Ama bu şimdi ses çıkaracak. Onun altına ben bir örtü koyayım. Evet, şu örtümüzü koyalım. Böylece sesi de engellemiş oluyoruz. Karıştırdım. dört bardak su. Ilık olacak mayanın aktif hale gelmesi için. Yalnız bunda son bardağı gene dikkatli katacağım. iki, üç, Şimdi ilkten size çok sulu gelebilir ama biraz sonra blenderdan onu çekeceğiz. Böylece o sulu hali kalmayacak. İrmik şişecek, un kıvama gelecek. Daha bir bardak su katacağız. Onu yapacağız, evet. Bu kadar koyu olmuyor çünkü. Evet, dördüncü bardağı da ilave ediyorum. Şimdi bu size çok sulu gelebilir. Biraz bekleyince zaten kıvam alacak. Evet. Şimdi bunu çekelim. Benim böyle bir makinem var. Ben bunu da çekeceğim. İsterseniz el blenderıyla da çekebilirsiniz. Herhangi bir şeyle olabilir. Şunu bir doldurayım. Bunu da döküyorum. Böylece karışımımız bu hale geldi ama daha bitmedi. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Sirkeyi ilave ediyorum. Şimdi tavamızı kızdırıp pişirmeye başlayacağız. Burada çok fazla bekletmiyoruz. Zaten maya da var içinde, kabartma tozu da var. Onu da püf noktası olarak belirteyim. Bekletmeye gerek yok. İşte bu arada ne kadar hazırlanıyorsanız beş dakika o kadar bir bekleme süresi var. Karışımımız tamam. Şimdi tavamızı kızdırdık. Hemen bir kepçe döküyorum. Bırakıyorum ne kadar yayılıyorsa. Ve hiç çevirmeyeceğim spatula ile. Burada göz göz olmasını bekleyeceğim. Evet, bir tane krebimiz şöyle alıyorum, pişti. İkinciyi döküyorum.
Bütün baghrirlerimizi pişirdik. <clears throat> Şimdi onun iç malzemesini hazırlamaya geldi sıra. Bunun için ister tereyağı kullanın, ister kaymak. Benim elimde kaymak vardı. Şimdi kaymağı eriteceğim. Onu kullanmayı tercih ettim. Şöyle kısayım hemen altını. İşte bakır tavada olunca hemen kaymak eridi. Burada kendi kendine erisin. Şimdi içine bal katıyorum. Çikolatayı da benmari usulü erittik. Baghrir hamurlarımız bir güzel pişti krep şeklinde. Şimdi onları süslemeye geldi. Şimdi Faslılar nasıl yapıyorlar? Ee, kaymakla balı şöyle karıştırıyorlar. Ama balı kaynatmadık. Ona dikkatinizi çekerim. Kaymağı erittim. Balı içine kattım. İkisini bir güzel harmanladım. Böyle sanki karamel yaptığım gibi o kadar güzel oldu ki. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane krebimizi alıyoruz. Krebimiz de şöyle yumuşacık bir şey oldu. Ben bundan süreceğim. Bir de çikolatayla. Bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Her tarafını bulanmasını sağlıyorum. Şöyle alayım elime. Daha kolay süreceğim. Bunun şöyle bir enteresan durumu var. Bütün tatlı, sürdüğün her şey gözeneklerden akıyor ama o da ona çok hoş bir hava veriyor. Parlak parlak bir hava veriyor. Evet, rulomuzu yaptık. Ben şimdi bunu porsiyonluklar halinde dilimleyeceğim. Dilerseniz böyle de yiyebilirsiniz. Ama böyle daha yemesi daha kolay, daha güzel oluyor. Evet, ben bunu kürdan batırıyorum. Şöyle. Bir tane de çikolatalı yapıyorum. Burada çocukları düşünmemiz lazım. Çünkü çikolatalı her şeye bayılıyorlar. Şimdi burada ben çikolatayı sürüyorum. Benmari usulü erittim çikolatayı. Hazırladım önceden.
Bir nevi waffle deyin, krep deyin, ne derseniz deyin ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Deliklerinden çikolatalar akıyor. O da ona değişik bir hava veriyor. Evet, tatlımızı bitirdik. Fas'ın meşhur baghrir tatlısını yaptım sizler için bugün. Şimdi ben çayım eşliğinde bir parça yiyeceğim. Ee, sizler de evde deneyin. Bak, yapması çok kolay, yemesi de çok lezzetli bir tatlı oldu. Evet, bir dahaki sunumlarımızda, tariflerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı hiç unutmayın. Hoşça kalın.